Merhaba arkadaşlar, yirmi Şubat Perşembe iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'nde Monaco ile Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Monaco'nun son beş maçına baktığımızda Crvena Zvezda'yı dört bir yenmiş, Ferencvaros'ta bir bir berabere kalmış, Trabzonspor'a dört sıfır mağlup olmuştu. Trabzonspor'u üç bir yenip Ferencvaros'a bir sıfır kaybetmişti. Bayer Leverkusen'in son beş maçına baktığımızda Kulüp Brugge'de sıfır sıfır, Atletico Madrid'de iki iki berabere kalmıştı. Porto'ya üç sıfır, Bayer Leverkusen iki sıfır yenilip Atletico Madrid'i iki sıfır yenmişti. Monaco'ya Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi üçte Avrupa Ligi'nde Roma ile Salzburg karşı karşıya geliyor. Roma'nın son beş maçına baktığımızda Ludogorets'i üç bir, H J K iki bir yenmişti. Betis'te bir bir berabere kalmış. Betis'e iki bir kaybetmişti ve H J K'yı üç sıfır yenmişti Roma. Salzburg'un son beş maçına baktığımızda Milan'ı dört sıfır, Chelsea iki bir kaybetmişti. Dinamo Zagreb'le bir bir berabere kalmış. Dinamo Zagreb'i bir sıfır yenip Chelsea ile bir bir berabere kalmıştı. Roma ile Salzburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.